Bir
Adamı duvara sıkıştırdın. Yazıklar olsun sana.
uçan tekmeli bir öldürüş tekniği. Durdu, geliyor Sevilay. Dikkatli ol. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile serisinde Sevilay'layım yine. Sevilay bu kanalın sahibi.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Merhaba. Sevilay bu kanalın sahibi olduğu için sürekli Sevilay yanımda, Sevilay'layım falan demekten vazgeçtik.
T.
Vazgeçtikti. Evet, şimdi maçımıza odaklanalım. Nereye iniyoruz Sevilay? Hangi haritadayız?
Livik haritasındayız. Ama nereye <laughs> gittiğimizi unuttum.
Şu an yazıyor zaten köşede. Gronhus'tayız. Gronhus.
Gronhus.
Evet.
Gronhus'un evleri güzel derler ha.
Gronhus'un evleri güzeldir ha.
Ha. Gronhus'un evleri güzelmiş.
Bundan sonra Gronhus'un evlerindeyiz ha.
O seviye çantayı alırık.
Şimdi 3 seviye çantayı falan boş ver de bir şey söyleyeceğim sana.
Buyur.
Böyle bir ev yaptırayım mı sana? Sana böyle bir ev yaptırayım mı?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir yayla evi olurmuş ha burası.
Yayla evi.
Evet.
Tamam, köylü kızısın işte ya.
<laughs>
Evet, şimdi sen madem bunu düşünüyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Yatakların üstü full. Yatakların üstü full. Ben sana başka hiçbir şey söylemiyorum. Yatakların üstü full.
Daha da bir şey söylersem.
Daha da bir şey söylersem buradan gidemeyeyim bir yere. Sen neredesin Sevil?
Burada fişek falan oluyor mu?
Fişek mişek hiç görmedim ben burada. Sen gördün mü hiç fişek?
Ben fişek.
M416. Biraz bağırıp heyecanlandım. M416'yı severiz. Severus. Sevilay'cığım neredesin? Benden uzak oynuyor gibisin.
Evet. Nereden anladın?
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Burada inanılmaz bir şekilde şey veriyor.
Ne veriyor?
Çok fazla enerji içeceği veriyor.
Enerji ihtiyacınız alın. İyi, sen geç, siz geç adamlarsınız. <laughs> Sen konuşamadım.
İyiyim siz geç geç adamlar.
<laughs>
Bak bak görüyor musun? Bak yatakların üstü full. Ayrıyetten de her yerde enerji içeceği var. Nerede ses?
Aldım sese doğru.
Aldığın ses? Gördüm. Biraz değişik gördüm. Adam bir
Ya adamı duvara sıkıştırdın. Yazıklar olsun sana.
uçan tekmeli bir öldürüş tekniği. Sen biliyor musun o tekniği?
Ben M416'yı alabilir miyim? Aldım.
M416 senin olsun.
Ama bil bakalım ne yok. 556.
556 mı yok? Gel buraya. Gel buraya. Benim olduğum yere gelir misin?
Hızlıca koşuyorum sana doğru.
Nerede bunlar?
Geldim.
Gel gel gel. Benim olduğum yere gelir misin? <laughs> Benim olduğum yere gel.
<laughs> Sen vermemek için.
Gel buraya. Aha gördüm, adamı gördüm.
Ya bırak Allah aşkına.
Tamam bırak. Bırak ölsün. Gel gel.
Bırakın gelsin. <laughs> Bırakın gelsin.
Bırakın gelsin lan. Bırakın gelsin.
Dur bakayım.
Headshot. Headshot. Gel buraya da bir vereyim sana.
Sen aşağıya koymuşsun.
Nereye? Niye aşağı koymuşum?
M410 şey mermileri.
Ben bir yere koymadım ya.
Burada X, 6x de var burada.
Oradalardırdı zaten. 6x mi?
Evet.
İhtiyacım yoktur. Hafif yürür pozisyonda enerji içeceğini basar mısın? Benim dediğimi yap. Şu an emir komuta bende. Emir komuta zincirini asla hiyerarşik bir düzenden vazgeçmeyeceksin. O yüzden ben ne diyorsam o.
Adam görüyoruz vuruyoruz Sevilay. Olayımız bu.
Ne yok, ben bakmayı tercih ediyorum.
Adam görüyoruz vuruyoruz Sevilay. Başka bir olayımız yok. Şimdi Sevilay. Bu haritada en çok nerede toplanıyorlar?
Nerede toplanıyorlar?
Bu Midstein mi? Mitrain mi ne? Bir şey var.
Mitrain mi?
Yok. Midstein.
Midstein, Midstein.
Gönderme yapmış gibi olduk ama.
Hiç çok da sallamazlar gibi geldi.
Neden öyle olsun ya?
<laughs>
Niye böyle bir düşünce içerisindesin? Ses var, ses var, dur.
Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yaptın bana bir açıklar mısın biraz?
Oh yeah. Bir şey söyleyeyim.
Herkes kendi leşini alabilir mi lütfen? Kimse kimsenin leşine karışmasın. Herkesin leşi kendine. Rica ediyorum.
Herkesin leşi kendine. Ben leş yiyeceğim, biliyorsun beni.
Ya sana ne dedim ben?
Evet, ben leş yiyeceğim.
Herkesin leşi kendine demedim mi?
Her leşin leşi kendine mi?
Ölmek mi? Sen bayılmayı ölmek mi zannediyorsun?
Bayılmayı ölmeyi zannetmek diye bir şey yok. Ölmeyi bayılmak mı zannetmek diye bir şey var.
Hayır, ben bayılmak daha kötü diye. <laughs> Ölmek kesin çözüm.
Bayılmak daha mı kötü diye.
Evet.
O drop gel. Drop gel. Bundan sonra bu drop'un adı ne? Drop gel.
Drop gel.
Evet, arabamıza da binelim. Buradan hızlı bir şekilde gidelim. Neredesin? Kardeşim seni bekleyecek miyiz biz ya? Bu 5-6 servis ha. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim be. Drop geliyor. Oo, drop drop. Bin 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 bin. Bin artık.
Hadi acıdım bineyim. Hadi bindim acıdım hadi. Hadi acıdım.
Sanki keyfime bindin.
Şimdi seni atarım buradan. Ben kendim sürerim bak. O drop'a yetişecek miyiz gerçekten?
Drop'a gidiyorum. Drop'a gidiyorum.
Drop'a gidelim.
Şu an ilk hedefimiz drop. İleri.
Bir AWM alalım.
Neredeymiş bunlar?
AWM alıp ne yapalım? Aha.
Arkamızdan, bizim arkamızdan. Bizim arkamızdan. Benim arkamdan.
Nereden?
Benim arkamdan sıkılmaz. Bunu sana söylemedim mi?
Söyledin de anlamamışlar ya.
Söyleyen oldu mu?
Dur bakayım neredesin?
Buralarda mısın?
Korkup saklanmış. Gel boşver drop'a gidelim. Drop'a gidelim.
Bence de drop'a gidelim.
Bir groza alalım. Groza alıp ne yapalım? Dur bakalım.
Şimdi bir dakika dur dur dur, dikkat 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 dikkat. Evet, tam da tahmin ettiğim. Tam da tahmin ettiğim bizi kesiyorlar. Kesiyorlar bizi. Bakalım nereden kesiyorlar. Ben şu an drop'u alırım. Aldık drop'u. Sevilay'cığım al, gerisi sende. Hiçbir şey almadım.
Öbürlerinin hiçbirini bilemiyorum ben.
Hiçbir şey almadım.
Binelim kaçıyoruz mu? <laughs> Çıkıyoruz mu?
Yok, kaçmak yok. Hayır, kaçmak yok. Drop'ta şu anda adam keseceğiz. Gel bakalım nerede bu adamlar. Gördüm. Seni gördüm kardeşim. Haberin var değil mi?
Neden ben?
Kardeşim çok sıkıyordum be etrafa.
Biraz açıklar mı? Biraz açıklar mısın?
Etrafa çok sıkıyordu biliyor musun? Sesini kesmek istedim.
Hiçbir şey kullanamadım. Bir dakika. Kullanacağım şey bu. Evet. Seni kullanmak istiyorum. Seni seçtim Pikachu.
Yeşillerden de gözükmüyorsun. Çok yakışmış.
Teşekkür.
Otlu, <laughs> otlu giysin çok yakışmış sana. Hayırlı olsun.
Teşekkür. Evet. Gel birazcık böyle koşalım. Bu tarafa doğru gidelim seninle. Bir adam gördüğün zaman, karşına adam çıktığı zaman Sevilay çığlığı basıyorsun.
<laughs>
Çok kuru yerlere gitmek istemiyorum. Yeşil benim olayım, biliyor musun?
Olayın senin yeşilse artık kuru yerlere dikkat mi çekersin yani?
Benim olayım yeşil, biliyor musun? Şimdi bakalım neresindeyiz haritanın. Evet, yanlış yere gidiyoruz. Gel benimle.
Daha iç tarafa doğru.
Daha iç tarafa doğru gitmeliyiz Sevilay'cığım.
Tamam, anlaştıysak gidelim.
Anlaştıysak saatlerimizi kuralım.
<laughs> Saat 3 sularında benim beklediğim yerde ol.
Sularında bekleyeceğim seni. Kesiyorum. Gördüm, gel. Gel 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 gel.
Aa, araba araba araba. Güzel arabalar güzeldir.
Sen nereye gidiyorsun? Sıktın mı? Taradın değil mi?
Tararım.
Taradın değil mi? Bak şimdi bak. O geri dönecek buraya mecburen. İzle şimdi. Durdu. Durdu. Durdu, geliyor Sevilay. Dikkatli ol. <laughs> Uf. Bir takımı yerle bir ettim. Derbedeber.
Derbeder ettin, derbeder.
<laughs> Derbedeber ettim ne demek ya. Neyse ben şurada çalının içerisinde bir canımı toplayayım. Güzel bir hareketti.
Güzel, mükemmel bir hareket yaptın.
Güzel bir hareketti.
Onlar niye durdular biliyor musun? Tekerleklerini patlattım. Ya işte.
Mükemmel bir ekip işi yaptık ya.
Ya anladım mı işte, anlatabiliyor muyum kendimi yani şimdi sana?
Yine mükemmel bir ekip işi yaptık ya. Sen kendini fazlasıyla anlatabiliyorsun. Biz anlayamıyoruz. Bizim olayımız sıkıntılı.
<laughs>
Alana doğru gitmek durumundayız. Gel benimle. Kaç kişi kaldı? Evet, 5 yazıyor.
3.
Yani onu ben çözemedim.
3 3 o 3'tür.
3'tür değil mi? 3 kişi kalmış oluyor. Ses alıyorum. Dikkatli ol birazcık. Buralarda bir ses alıyorum.
Alıyor musun hala?
Hayır. Şu an alamadım o sesi.
Ben de alamıyorum.
O ses... Dur, aldım.
O ses aldım.
Dur. Bekle, sakin, sakin.
Gördüm.
Dur, birisi daha var. Birisi daha var. Nerede?
Yes, aldım. <laughs>
Oyunun nasıl bittiğini anlamadım.
Sen de yeni aldım, ben öbürünü aldım. Ya çak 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 işte bu.
Vay be. Evet arkadaşlar. <laughs> Yeni bir PUBG Mobile serisinde yine birlikteydik sizinle. Sevilay ve ben. Çok güzel bir maç çıkardık. Herkesi derbeder ettik. Darmaduman ettik.
Çok eğlenceliydi. Bizi lütfen abone olun, izleyin, yorum yapın.
Çok bayıldık.
Nasıl bir oyun değil mesela? Mesela.
Tabii yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz gibi yorumların üzerine hareket ediyoruz.
Benim için. Aynen.
Mesela bunu yapmayın diyorsunuz, yapmıyoruz. Yapın diyorsunuz, Yine yapmıyoruz.
<laughs> Sonuç olarak. <laughs>
<laughs> Biz ne istiyorsak onu yapıyoruz arkadaşlar.